Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hazal Subaşı ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Hayranlıkla izlenilen Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan Hazal Subaşı oyunculukta da özel hayatta da çok başarılı. Eski sevgilisi Rıza Koç'tan ayrılan Hazal Subaşı yeniden ilişkiye devam ediyor. Yeni sevgilisi Atakan Başsavcı ile beraber görüntülerini paylaşan Hazal Subaşı sizler için gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.